Programımız tüm hızıyla devam ederken şimdi sizleri mühendislik hizmeti sunan başarılı bir firmayla gerçekleştirdiğimiz röportaja götürüyoruz.
üç E Mühendislik olarak iki bin altı yılında şirketimizi kurduk. İnşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Ağırlıklı inşaat taahhüt ve proje yönetimi müşavirlik işlerinde faaliyet alanımız. İnşaatın anahtar teslim, başlangıcından sonuna kadar ruhsat iskan işlemlerinde hizmet veriyoruz. Arsanın gayrimenkul olarak temininden sonra ruhsat işlemleri ile başlıyoruz. Burada proje hizmetleri, mimari, statik, elektrik, mekanik projeleri hazırlanıyor. Bunların tasarımları yapılıyor. Üç boyutlu görselleri, iç mekan tasarımları. Bunlar hazırlandıktan sonra belediyedeki resmi işlemler, yapı ruhsatı adı altındaki işlemler yapılıp yapı ruhsatı alınıyor. Yapı ruhsatı alınmasından sonraki işte inşaatın harfiyat yapımı, işte betonarme karkas e, imalatları, daha sonrasında işte çatıya kadar olan ince imalat işleriyle anahtar teslim binanın tamamlanması ve daha sonraki resmi kurumlardaki iskan işlemleri, geçici kabul işlemleriyle binayı anahtar teslim bitirmiş oluyoruz. Burada bu bina bir okul da olabilir, bir hastane yapısı da olabilir, bir sanayi yapısı, endüstri yapısı da olabilir, bir teknopark, Ar Ge yapısı da olabilir. Basit bir villa, konut yapısı da olabilir. Anadolu ve Avrupa yakasında şantiyelerimiz var. Ee, şehir dışında da Bolu bölgesinde bir devre mülk projemiz var, üç yüz otuz dairelik. Ee, bunların kimisi sanayi yapısı, kimisi konut. Ee, Çengelköy'de bir konut projemiz var. Ee, sanayi bölgelerinde vermiş olduğumuz altyapı hizmetleri var. Halkalı'da şu an yeni başlayacağımız bir projemiz var. Türkiye'nin tüm illerinde bu hizmeti verebiliyoruz. Bir merkez kilit kadromuz var. Ee, ofisten verdiğimiz hizmetleri bu kadroyla yönetiyoruz. Bir de sahada, herhangi bir Türkiye'nin herhangi bir ilinde olabilir. Bir de sahada personellerimize, teknik personellerimize, şantiye şefimiz, proje müdürümüz işin kapsamına göre, e, faaliyet konusuna göre oradaki görevimiz teknik personelle süreci yönetebiliyoruz. Bunun için herhangi bir e, bölge kavramımız yok. Şimdi en son depremde yaşadık, hepimiz gördük, televizyonlarda da e, bilgi sahibi olduk az çok. Burada e, bir proje anahtar düşündüğümüzde zemin etüdüyle başlıyor. İskan sürecine kadar bir süreç var. Burada yapının zemini çok çok önemli. Bu nedenle iyi bir zemin etüt raporunun hazırlanması gerekiyor. Bunu da iyi bir geoteknik firmasından e, zemin etüt raporunun hazırlanıp sondajların yapılıp doğru bir zemin etüt raporunu almamız gerekiyor. Yani orada yapıyı oturtacağımız zemini iyi tanımamız ve kriterlerini bilmemiz gerekiyor ki ona göre o zemine uygun doğru bir yapı sistemi tasarlayalım. İlk şeyimiz bu. Doğru bir zemin etüt raporu elde ettikten sonra, oradaki zemin yapısını öğrendikten sonra oradaki zemine göre bir temel sistemi e, tasarlanıp betonarme yapının, statik projenin ona uygun bir şekilde hazırlanması, e, o bölgeye, o e, coğrafyaya uygun bir mimari proje ve ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde nasıl bir yapı düşünüyorsak e, ona göre bir mimari proje, daha sonrasında elektrik ve mekanik projelerin hazırlanıp ruhsatının alınması gerekiyor. Burada da tabii e, doğru kişilerden bu proje hizmetini alması, işin uzmanından, işin ehlinden e, alınması önemli. İşte piyasada çok arkadaşlarımız var, işte yeni mezun arkadaşlarımız var, konunun uzmanı olmayanlar olabiliyor, tecrübesizler olabiliyor. E, onun için işin uzmanından, ehlinden bu tür hizmetleri alırsak e, doğru projelendirilmiş ve doğru zeminde doğru bir yapıyı inşa etmemiz gerekiyor. Sonrasında da tabii projeler yapıldıktan sonra da bunun bir de uygulama aşaması var. Binanın uygulanması, denetimi, kontrolü, takibi, işin başındaki şantiye şefi, proje müdürü e, de çok önemli. Yani bir işte masanın ayaklarını düşündüğümüzde bunların her biri sacın ayakları gibi herhangi birindeki uygunsuzluk veya hata bütün yapıyı etkileyebiliyor. Sonra hiç istemediğimiz, arzu etmediğimiz depremde gördük. Yapılarda böyle hasarlar, arzu etmediğimiz hasarlar oluyor. Konut sahibi olurken e, teknik uzman bir e, teknik bir personelden veya ekspertizden, değerleme uzmanından destek alınabilir. E, her zaman söylüyorum, örneğin bir araç sahibi olmak istediğimizde e, işte tramer kaydına bakıyoruz, bir herhangi bir sigorta acentesinden araçla ilgili sorgulama yapıyoruz veya servise gidip araçla ilgili bilgi sahibi oluyoruz, herhangi bir hasarı var mı yok mu diye. Ama bir konut sahibi olurken e, ne yazık ki böyle bir, e, bir herhangi bir yerden destek alalım, bir danışmanlık alalım, soralım diye herhangi bir şeyimiz olmuyor. Onun için e, konut sahibi olmadan önce mutlaka bu işin ehli, uzman bir teknik personel, bu inşaat mühendisi olabilir, mimar olabilir, bir e, eksper, uzman birisinden destek almakta fayda var. Binanın zeminin nasıl olduğu, bina müteahhitinin kim olduğu, binayı yapan firmanın mühendis mi, mimar mı olduğu, daha önce böyle bir bina yaptı mı, bunları sorgulamamızda çok fayda var. İşte inşaat demirinden, betonundan, nasıl işte mutfağına bakıyoruz, banyosuna bakıyoruz, işte iç dekorasyonuna bakıyoruz veya güney veya kuzey cephe olmasına kadar hassasiyet gösteriyoruz. Ama binanın esas önemli olan kısmı işte depreme dayanıklılığı, beton sınıfı, zemin sınıfı, zemin yapısı, işte kayalık zemin mi, deprem hattının üzerinde olup olmadığı, işte hangi deprem bölgesinde olduğu, birinci derece deprem bölgesinde, dördüncü derece, bunların hepsine dikkat etmemiz gerekiyor ve bir, bu konudaki uzman kişilerin destek almakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yani deprem şu an güncel konu. Ben de bir inşaat mühendisi ve olarak Ticaret Odası'nda İnşaat Komitesi'nde görev yapıyorum. Yani üzülüyoruz. Bu tür yapıları görünce bunları hak etmediğimizi düşünüyoruz ülke olarak. Ee, bu, Bu nedenle biraz daha bu konularda bilinçlenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Tüketicilerin bilinçlenmesi gerekiyor. Biraz daha işin e, görüntü, görünüş kısmı değil de işte görünmeyen kısımları, işin statik kısmı, işte depreme dayanıklı olması, binanın betonarme yapısı, zemin yapısı, elektrik, mekanik gibi bu tür altyapı kısımlarında da e, insanlar talepte bulunursa, dikkat ederse, bilinçleri daha üst seviyede olursa müteahhitler de bu kısımlara önem ve değer verecektir. Yaklaşık yirmi yıldır sektörde faaliyet gösteriyoruz. Ee, başka bir faaliyet alanımızda olmadı. Ee, ciddi bir teknik kadromuz var. Alanda uzman, elektrik mühendisi, makine mühendisi, peyzaj mimarı, çevre mühendisi, inşaat mühendisi. Ee, her biri yirmi ve yirmi beş yılın üzerindeki teknik arkadaşlar. Ve yirmi yıldır da sadece inşaatın müşavirlik, denetim, proje yönetimi alanlarında faaliyet gösterdik. Özellikle üst yapı alanında sanayi yapıları, endüstri yapıları, Ar Ge yapıları, e, teknopark gibi alanlarda bu hizmetleri yaptık. Bunlarla ilgili iş bitirmelerimiz, referanslarımız e, var ve aynı zamanda başladığımız işleri hep bitirmek nasip oldu. E, mutlu bir şekilde ayrıldık ve firma sahibi olarak da bu işin eğitimini almış, bu alanda e, tecrübe sahibi olmamızın da tabii bir avantajı var. En büyük hedefimiz yurt dışında müşavirlik hizmeti yapmak. E, şu an e, inşaat sektöründe gerçekten e, Türk firmaları e, dünya çapında e, iyi, başarılı projeler imza atıyoruz. En son Barcelona Stadı'nın renovasyon projesini e, firmamız üstlendi. Baktığımızda dünyada ilk elliye giren çok firmalarımız var ama işin biraz daha yapım kısmında varız. Proje geliştirme, projelerin yapılması, müşavirlik hizmetleri, kontrol hizmetlerinde Türk firmalarımız çok zayıf. Yani toplamda baktığımızda yüzde üçlük bir kısma hitap ediyor. Burada proje ve tasarım kısmında da Türk firmaları olarak yurt dışında ülkemizi temsil etmek arzu ediyoruz.